Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl survival'dan creative'e geçilir onu anlatacağım. Evet, direkt başlayalım. Şimdi gördüğünüz all diye bir yer var burada. İşte şimdi şu kalem gibi şey var ya, ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada creative, şimdi bunda game mode var ya, onun altında survival'la creative var. İşte şimdi survival'ın yanındaki creative'e basıyoruz ve burası gördüğünüz gibi az önce olduğun altında survival yazıyordu. Şimdi de survival yazıyordu. Şimdi creative yazıyor. Şimdi giriyoruz. Gördüğünüz gibi burası creative. Diğer video daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa, burası ne güzelmiş lan. Ben madende doydum. Le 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 le. Aman neyse, hoşçakalın.